Merhaba arkadaşlar. Şimdi kayışı hızlı bir şekilde evde nasıl kısaltırsınız, daraltırsınız onu göstereceğim şimdi size. Çok basit bir şekilde. Saatimiz bu olsun. Bu arada saatimizin markası Cool Watch'tur. Şimdi bu şekilde şunu kısaltmamız gerekiyor. Kolumuza taktığımız zaman uzun geliyor. Bunu kısaltmamız lazım. Hızlı bir şekilde hemen size göstereceğim. Evde çok rahatlıkla değiştirebileceğiniz şekilde. Herkesin evinde bir tornavida vardır mutlaka. Tornavidayı şu ara bölüm şuraya takıyorsunuz. Aynı bu şekilde açıyorsunuz. İstediğiniz konuma getiriyorsunuz. Uzatmak istediğinizde, kısaltmak istediğinizde bu şekilde şöyle daraltalım. Kayışımızı daralttıktan sonra yerimiz burası dediğimizde aynı şekilde şurayı görüyorsunuz. Buraya tornavidamızın ucunu sokuyoruz ve ters yöne iteklediğimiz zaman kilitlenmiş oluyor. Şimdi daha net göstereyim. Açıyoruz. İstediğimiz yere gidiyor ve kilitliyoruz. Bu şekilde. Tekrar açıyorum. Bu çok sıkı değil normalde. Elle de kilitleyebilirim sonrasında. Şunu şu şekilde. Şu an kilitlenmiş oluyor. Kayışımız ayarlanmış ve daraltılmış oluyor. Kilitlerini takıyoruz. İkinci kilit ve bu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.